İyi akşamlar arkadaşlar. 19 Ekim 2020 Pazartesi Elazığ 1. altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayakta 10 numara Dede Veysi, 11 numara Yeni Kral ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3 numara Melikan, 2 numara Son Viraj, 6 numara Subutay'ı ilave edebilirler. Yani 10, 11 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3, 2, 6'yı ilave edebilir. İkinci ayak 10 numara Dikmetaş Kızı, 4 numara Havarhat ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5 numara Kubat Bey'i, 11 numara Kızlar Güzeli'ni ilave edebilirler. Yani 10, 4 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5 ile 11'i ilave edebilir. Üçüncü ayakta 4 numara Çevik Gör, Mehmet Ali Aktürk'le tek olur. Son yarışını tekrarlarsa yine rahat kazanır. Üçüncü ayakta 4 numara Çevik Gör tekimizdir. Dördüncü ayak 1 numara Alsima, 7 numara Lady Perfect, 3 numara Farafen, bu 3 at yeterli. Yani 1, 7, 3 şeklindedir. Dördüncü ayak 8 numara Tektaşoğlu, 7 numara Tanır Kardeşler, 13 numara Gönlümün Efendisi ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4 numara İlkayoğlu, 12 numara Esmeke, 6 numara Songobak'ı ilave edebilirler. Yani 8, 7, 13 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4, 12, 6 ilave edebilir. Son ayak, birinci altılının son ayağı 4 numara Demir Dalga, 6 numara Şehbal'in Kızı, 1 numara Atik Sultan, 2 numara Dejnikli Güzel, 3 numara Çılgın Ela ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5 numara Horikcan, 7 numara Atik Bey Kızı'nı ilave edebilirler. Yani son ayaktaki sıralamam 4, 6, 1, 2, 3 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5, 7'yi ilave edebilir. Elazığ birinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.